Herkese merhaba, ben Selman. Elimde Huawei Pura seksen Ultra var. Geçen sene Pura yetmiş Ultra tanıtıldığında çok heyecanlanmıştık ve test ettiğimde müthiş deneyimler elde etmiştim. Özellikle fotoğraf konusunda çok iddialı bir telefondu. Aslına bakarsak Huawei bu iddialarını Pura seksen Ultra modelinde daha da yukarıya taşıyor. Arka tarafta dünyanın ilk değiştirilebilir çift telefoto kamerasına sahip bir telefoto dizilimi var. Yani arka tarafta aslında lensler arasında geçiş yapan bir sensörden bahsediyoruz. Böylelikle hem üç nokta yedi x hem de dokuz nokta dört x'te çok daha iyi yüksek çözünürlüklü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Gerçekten çok ince düşünülmüş, çok iyi bir mühendislik harikası. İçerisinde elektronik parçalar ve dişliler sayesinde hareket ederek aslında, ki bunun minik de olsa sesini de duyuyorsunuz, milimetre değerleri arasında geçiş yapabiliyor. Gerçekten inanılmaz. Aynı zamanda Pura seksen Pro modeli de burada yer alıyor. Bununla ilgili deneyimlerimi de anlatacağım. Aslına bakarsak Pura seksen Ultra ile pek çok yönüyle benzer özelliklere sahipler, fakat kamera tarafında özellikle daha da iyi bir deneyim sunuyor Pura seksen Ultra. Pura yetmiş Ultra ile şöyle yan yana Pura seksen Ultra'yı koyduğumuzda Pura yetmiş Ultra'da yer alan hareketli ana kamera bölümü değiştirilerek aslında sabit bir tasarıma geçilmiş. Bunun da yapılmasının sebebi aslında bu değiştirilebilir telefoto lens seçeneğinden kaynaklı aslında onu buraya sığdırabilmek için bu sefer aslında doğuştan çıkıntılı bir şekilde yapılmış. Dolayısıyla kamera çıkıntısı şöyle yan yana ikisini kıyasladığımızda yeni modelde biraz daha fazla. Ama bu elbette çektiği harika fotoğraf ve videolarla aslında bir sorun olmaktan çıkıyor kesinlikle. Tasarıma baktığımızda yine hem önden hem de arka taraftan kavisli tasarımı devam ettiriyorlar. Elde tutuşu çok kolay. Yan tarafında bulunan parlak alüminyum parçalar da e, telefonun çok şık gözükmesini sağlıyor. Pura yetmiş Ultra'yı kenara aldım ki direkt Pura seksen Ultra üzerinden anlatayım. Ve burada çok iyi hoparlörlerle de birlikte geliyor. Hatta Huawei'nin mum söndürme iddiası var. Onu da denedim, gerçekten söndürebiliyorsunuz. Aynı zamanda arka tarafta e, bu aslında Pro'larda görmeye alışkın olduğumuz tasarım dili yine aynı şekilde devam ediyor. X-Mage kameramız var. Kamera tarafında her iki cihaz da çok başarılı, çok yetenekli. Pura seksen Ultra'nın öncelikle biraz ekrandan bahsedeyim. altı nokta sekiz inç boyutunda L T P O O L E D ekrana sahibiz. üç bin nit parlaklığa sahip ve bu L T P O olma fonksiyonu da aslında bir hertz ile yüz yirmi hertz aralığında değişken tazeleme hızına sahip olması anlamına geliyor. Bu da hem akıcı bir deneyim sunuyor hem de pil tasarrufu anlamına geliyor.
Dayanıklılık konusunda da I P altmış sekiz veya altmış dokuz sertifikasına sahip. Aynı zamanda burada Kunlun Glass yine kullanılıyor iki sıfır olarak. Gerçekten çok iyi bir dayanıklılığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Pura yetmiş Ultra'yı uzun zamandır aslında deneyimliyorum, bir seneye aşkın süredir. Dolayısıyla bu cihazda benzer bir deneyim sunuyor. Hakikaten e, iyi bir hissiyata sahip. Elbette şu anda ekran jelatiniyle kullandım ama arka tarafının da yine dayanıklı olduğunu söyleyebilirim bu tarafta. Gerçekten çok iyi bir malzeme hissiyatına sahip kesinlikle. Gelelim kamera tarafına. Şimdi arka tarafta bolca kameraya sahibiz. Alt tarafta, en altta elli megapiksel çözünürlüğünde ana kameramız bulunuyor ve ana kamera bir inç boyutunda sensöre sahip. Bu da aslında bir kompakt fotoğraf makinesiyle benzer boyut. Dolayısıyla fotoğraflarda daha aydınlık, daha net ve aynı zamanda daha fazla veriyle aslında işlenerek çok daha yüksek çözünürlüklü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Düşük ışık performansı konusunda da avantaj sağlıyor büyük sensör. Her türlü aslında ciddi bir avantaj sağlıyor size. Aynı zamanda R Y Y B dizilimine sahip bu sensör. Yani Red, Yellow, Yellow, Blue şeklinde normalde R G B olan, yani green yerine sarı tonları aslında kullanıyor ve böylelikle de aslında çok daha iyi fotoğraflar çekebiliyor. Hatta üzerinde bir nokta beş megapiksel çözünürlüğünde bir renk yakalama sensörü bulunuyor. Bununla da aslında toplamda hepsini birlikte işleyerek ortaya çok iyi fotoğraflar çıkmasını sağlıyor. Hatta bu fotoğrafları önce siz fotoğrafı çekiyorsunuz, ardından galeride baktığınızda çok daha iyi bir fotoğraf haline geldiğini fark ediyorsunuz. İşte bunun sebebi de aslında arka tarafta işlemci ve yapay zeka desteğiyle bu fotoğrafları işliyor olması. Gelelim telefotoya. Dünyanın ilk değiştirilebilir çift lensli telefoto kamerasından bahsettik. Ve burada aslında gözlerinizle de görüyorsunuz zaten iki tane bölüm var. Telefoto bölümü. Periskop kamera şurada yer alıyor. Buradan yansıtarak, hareket ederek aslında sürekli üç nokta yedi kat veya dokuz nokta dört kat arasında geçiş yapabiliyorsunuz. elli megapiksel çözünürlüğe sahip bu kamera. Elbette o hareket esnasında sensörün belli bir kısmına odaklandığı için on iki buçuk megapiksele düşüyor dokuz nokta dört x'te. Fakat ortaya çıkan sonuçlar kesinlikle muazzam. Yani arka tarafı bokehli, çok iyi portreler mesela yakalayabiliyorsunuz. Bu konuda özellikle beni çok heyecanlandırdı. Gerçekten siz zaten örnekleri göreceksiniz. Hem gece performansı hem de gündüz işte portre çekimlerde çok iyi bir deneyim sunuyor. Ultra geniş açılı kameraya gelecek olursak da burada da kırk megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı kameramız yer alıyor üst tarafta. Onun da gerçekten yüksek çözünürlüğe sahip olması, aynı zamanda ultra geniş açılı kameralarla kıyasladığımızda diğer telefon modellerindeki daha keskin görüntüler sunuyor olması bence büyük bir avantajı. dört K optik görüntü sabitlemeli telefotoda ve ana kamerada video kayıtları da yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir avantaj. Pura seksen Ultra'nın kamerasındaki bir diğer önemli detay da on altı stopluk dinamik aralık. Şimdi on altı stop deyince kafanızda çok canlanmıyor olabilir ama aslında fotoğraf makinelerinde, profesyonel aynasız full frame fotoğraf makinelerinde bile bu seviyeleri her makinede göremiyoruz. Dolayısıyla çok etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Peki bunun katkısı ne Selman derseniz, mesela ters ışıkta fotoğraflar çekiyorsanız, gün batımında sert zor koşullarda fotoğraflar çekiyorsunuz. İşte o zaman E, kadrajdaki objeyi, sujeyi çok daha aydınlık bir şekilde fotoğraflarken arka tarafı da patlamadan yakalayabilmenize imkan tanıyor. Çok önemli bir detay. Şu anda video kaydını Huawei Pura seksen Ultra ile yapıyorum. Ön kamerada geniş açıyı kullanıyorum. bir x'e aldığımızda ve iki x'e aldığımızda da durum bu şekilde. Daha detaylı almak isterseniz yüzünüzü mesela iki x'te kullanabilirsiniz. Epey geniş açı ve bakın şöyle yürüdüğümde de gayet iyi bir deneyim sunuyor. Sarsıntı engellemesi de güzel bu arada. Arka kameraya gelirsek de yürüyüş esnasında ultra geniş açılı kamera bu şekilde. bir x ana kamera, üç nokta yedi x ve bakın on x yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii şu anda video esnasında on x'e çeviremiyor. Tekrardan üç nokta yedi x, bir x. Gelelim performans detaylarına. on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama ile birlikte geliyor. Oyun performansına baktığımızda P U B G Mobile'de mesela deneyimledim. Gerçekten çok akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Merak edilebilir. Rakiplerde işte Snapdragon gibi işlemciler var. Onlarla kıyasladığımızda nasıl bir deneyim sunuyor diye. Aslına bakarsak burada Huawei'nin kendi arayüzüyle birlikte de çok iyi bir deneyim sunuyor. Yani telefon genel manada kesinlikle akıcı bir hissiyata sahip. O yüzden güzel bir performans da elde edebiliyorsunuz. Telefonun optimize bir şekilde aslında bu oyunlarda da iyi bir deneyim sunmanızı sağlıyor. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bu da sevindirici bir haber. Peki gelelim biraz da pil performansına. İçerisinde beş bin yüz yetmiş miliamper saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Aynı zamanda yüz watt hızında kablolu, seksen watt hızında da kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Beraberinde gelen şarj adaptörü de bu hızları destekliyor. Bu da sevindirici bir haber. seksen watt zaten kablosuz şarj adaptörü bulmak biraz zor olacaktır tahmin ediyorum. Ama elbette yaygınlaşıyor mu? Yaygınlaşmaya başlıyor. Mesela yine bir Çinli marka B Y D'nin otomobillerinde elli wattlık kablosuz şarj desteği var. İşte bu telefonla o hızlara ulaşabileceksiniz. Hatta daha bile yukarısını destekliyor seksen watt'a kadar. Dolayısıyla geleceğe dönük bir e, özellik olduğunu da belirtmekte fayda var aslında. Arayüzle ilgili şunu da bahsedeyim. Birazdan zaten uygulama konusundan bahsedeceğim. Telefona hangi uygulamaları nasıl yükleyebiliyorsunuz diye sevindirici haber. Çok kolay şekilde tüm istediğiniz uygulamaları Instagram, WhatsApp, YouTube, Gmail, daha fazla aklınıza gelebilecek her türlü uygulamayı aslında saniyeler içerisinde normal bir Android telefon kullanıyor gibi artık indirebiliyorsunuz. Huawei çok güzel geliştirmeler yaptı. Ondan bahsedeceğim ama E M U I on beş ile birlikte geldiğinde belirtmiş olayım burada işletim sistemi olarak. Şöyle arayüzünde gezindiğinizde belirttim ya, çok akıcı bir deneyim elde ediyorsunuz. E, pek çok kişiselleştirmeye, ayarlamaya sahip. Galeride fotoğraf düzenlemeleri yapmak istediğinizde çeşitli yapay zeka özellikleriyle birlikte de geliyor. Fakat biraz daha fazla yapay zeka seçeneği sunsa güzel olurmuş açıkçası. O tarafta rakipler de özellikle Google'ın desteğiyle de elbette çok daha fazla seçenek sunabiliyorlar. Huawei'nin de burada biraz daha yakın gelecekte umuyorum daha da iyi, daha farklı özellikle işler çıkartacaktır. Çünkü Huawei böyle yaptığında çok havalı, güzel şeyler yapıyor. Şimdi gelelim biraz daha Pura seksen Pro'ya. Bu tarafta da telefonun tasarımına baktığımızda özellikle kırmızı rengine ben bayılıyorum ama bendeki siyah rengi bu da çok şık duruyor kesinlikle.
E, aslında e, burada fashion forward diyor e, Huawei. Dolayısıyla ya moda e, objesi olarak da tanımlıyor bu cihazları. Kesinlikle şöyle baktığınızda da gerçekten çok şık duran cihazlar olduğunu söyleyeyim. Özellikle arayüzüyle de aslında renklerin uyumunu kutudan çıkarttığınız haliyle direkt sağlıyor Huawei. Dolayısıyla çok güzel gözüküyor. Şimdi bu cihazın tasarımından biraz bahsedeyim. Yine benzer bir tasarıma sahibiz. E, dayanıklı işte Kunlun Glass'a sahip, suya dayanıklılık I P altmış sekiz altmış dokuz sertifikaları bulunuyor. Ee, üzerinde altı nokta sekiz inçlik L T P O O L E D ekrana sahibiz. bir ile yüz yirmi hertz aralığında değişken tazeleme hızı bulunuyor. Ultra ile kıyasladığımızda Pro'da ekran parlaklığı olarak bin beş yüz nitlik bir parlaklık bulunuyor. Biraz daha aşağıda bir e, parlaklığa sahip. Fakat güneş altında baktığınızda çok ciddi bir ayrışma da yok. Yani burada da güzel bir deneyim elde ediyorsunuz. Zaten burada e, nitler arası eksponansiyel artıyor. Yani yüz ile iki yüz arasında daha fazla bir fark varken İşte bin beş yüz ile üç bin arasında daha az bir fark oluyor. Dolayısıyla burada da güzel bir deneyim sunuyor yine bu cihazda. Bir endişeniz olmasın, merak etmeyin. Kamera tarafına gelirsek de şimdi bu cihazın arka tarafında şöyle yan yana koyduğumuzda biraz daha ince bir kamera çıkıntısı bulunuyor. Biraz daha böyle mütevazi gözüken fakat bu da çok yetenekli, e, sensörler bulunuyor. Hemen anlatayım. Yine elli megapiksel çözünürlüğünde ana kameraya sahibiz. Ve burada bir inçlik sensör bulunuyor yine. Ve aynı zamanda az önce Ultra'da anlatmayı unuttum. E, değişken diyafram değerine sahibiz. bir nokta altı diyafram ile dört diyafram değeri arasında hareketli şekilde kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Bunun ne faydası var? Alan derinliği konusunda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Daha keskin fotoğraflar elde etmek istediğinizde manuel şekilde bunları ayarlayabiliyorsunuz. Kesinlikle profesyonel fotoğrafçılar, fotoğraftan az çok anlayan insanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. İşte bu yönüyle aslında Huawei'yi bütün rakiplerinden ayrışan ciddi özelliklere sahip. Yine optik görüntü sabitleme özelliği de bulunuyor. Telefoto tarafına geldiğimizde ise kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir telefoto kameraya sahibiz. dört kat optik yakınlaştırma yapıyor. Mesela burada dokuz nokta dört hatta on yuvarlarsak bir zoom varken işte değişken üç nokta yedi ile dokuz nokta dört arasında. Burada ise sabit dört şeklinde tek bir lens dizilimi bulunuyor. Burada hareketli bir mekanizma yok. Yine bunda da aslında bir nokta beş megapiksel çözünürlüğünde ultra chroma sensör var. Renkleri alabilmesi ve arka tarafta işleyebilmesi için veriyi toplayan bir sensör. Ultra geniş açılı kamerası da yine güzel bir deneyim sunuyor. Aynı şekilde kırk megapiksel çözünürlüğe sahip ultra geniş açılı kamera var. Şu anda video kaydını Huawei Pura seksen Pro ile yapıyorum. Ön kamerası geniş açılıda bir x'te de bu şekilde. Ama şu geniş açı çok güzel. Aynı zamanda bakın rüzgarlı, hareketli, sarsıntılı bir şekilde scooter kullanırken çekiyorum. Nasıl? Hadi bakalım. Ana kamerada bu şekilde çekiyor. Şu anda ultra geniş açılı kamerada bir kat, dört kat ve ardından on kata geçiyoruz. Hop, aldık genişe.
Yine bu iki cihazda da aslında sevdiğim özelliklerden bir tanesi, şimdi telefonla makro fotoğraflar çekerken ultra makro seçeneğiyle uzaktan e, zoom yaparak çok iyi makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Pura yetmiş serisinde de vardı bu özellik. Hakikaten çok iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Yani bu telefonlar gerçekten bir telefonun ötesinde bir fotoğraf makinesine de alternatif olacak şeyler. Biraz daha fazla deneyimlemek istiyorum. Fırsat buldukça deneyimlerimi sizlere de anlatmak istiyorum mutlaka. Selfie kameralarından da bahsedeyim elbette. İkisinde de aynı selfie kamerasına sahibiz. E, geniş açılı, normal ve iki kat yakınlaştırma seçenekleri de bulunuyor içerisinde dijital olarak. Ve gerçekten çok iyi fotoğraflar yine ön kameralarıyla da çekebiliyorsunuz. Geniş açı olması büyük kolaylık sağlıyor bu konuda. Ve video çekerken de yine güzel sonuçlar ortaya çıkıyor e, ön kamerayla videolarda. Öyleyse Pro'nun da biraz daha teknik özelliklerini anlatayım. on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık depolamayla birlikte geliyor. Bu depolamaların da yüksek hız standartlarına sahip. Yine şarj portları da yüksek hızları destekliyor aktarım konusunda. Bu da güzel bir haber. Ee, şöyle toparlayacak olursak telefonların her ikisi de çok güçlü. Özellikle biraz daha fiyat performans konusunda iddialı olsun derseniz Pura seksen Pro'yu tercih edebilirsiniz. Ama ben en iyi fotoğraf ve video deneyimlerini elde etmek istiyorum derseniz işte o zaman Pura seksen Ultra'yı kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Peki Selman, biraz daha anlat bakalım şu Google servisleri ve diğer Instagram, WhatsApp gibi uygulamaları nasıl yükleyeceğiz? Şimdi size Play Store ve Google uygulamalarını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. App Gallery'e giriyoruz. Gbox yazıyoruz. Ardından Gbox uygulamasını telefona yüklüyoruz. Ve buradan hesabımıza giriş yapacağız. Hızlı bir şekilde indiriyor zaten. Kabul et diyorum. Burada yüklü uygulamalarda Play Store var. Hemen şöyle bir giriş yapalım. İzin veriyorum diyorum. Oturum açmam gerekiyor. Hesabıma giriyorum. Şimdi giriş yaptım. Şöyle Play Store'a giderim. Bakın hesabım açık. Artık burada istediğim uygulamayı indirebilirim. Hatta şöyle de yapabilirim. Buradan basılı tutuyorum. Kısa yol oluştur diyorum. Ve şu anda bakın kısa yola bastığımda buradan istediğim şekilde Google haritalar hemen indirmek istediğimde yükle diyorum. Şu anda yükleme işlemi gerçekleştiriliyor. Yükleme tamamlanıyor. Açtım. Bakın hesabımla birlikte otomatik şekilde geldi. Ayrıca MicroG servislerine cihazda da izin vermeniz gerekiyor. Kusursuz bir deneyim için bu da önemli detaylardan bir tanesi. Şimdi bir de WhatsApp'ı indirelim. Yine App Gallery üzerinden ihtiyacımız olan her uygulamayı buradan indirebiliyoruz. WhatsApp zaten direkt çıktı. Yükle dediğimde devam et diyorum. Şu anda arka planda yüklemeye başladı uygulamayı ve hızlı bir şekilde kurulum tamamlanıyor. Yüklendi. Aç diyorum. Kabul et, devam et. Şimdi buradan Türkiye'yi seçelim. En başta çıktı zaten.
Kalan detayları girerek buradan hesabıma da giriş yapabiliyorum. Evet, özetlersek bir kere telefonların ikisi de çok güzel telefonlar olmuş. Dubai'de lansmanda biraz deneyimlediğimde çok iyi bir deneyim sunuyorlardı zaten. Özellikle Ultra'yı kamera performansı konusunda deneyimlemek için de sabırsızlanıyordum. Burada tabii Pro'nun da hakkını yememek lazım. Çünkü telefoto haricinde aslında aynı deneyimi burada da elde edebiliyorsunuz. Çok iyi özellikler sunuyor Pro'da. O yüzden kesinlikle Ultra'yı alamıyorum, başka modellere bakayım değil de Pro'ya da kesinlikle göz atabilirsiniz. Çünkü bu cihaz da çok iddialı bir cihaz olmuş. Onu söyleyebilirim. Zamanda farklı hediyeleri de var. üç farklı renk seçeneği ve bakın burada on bir bin liraya yakın, on bir bin liradan fazla bir hediye beraberinde geliyor. kırk altı milimetrelik G T beş akıllı saat, duvar tipi şarj adaptörü ve bir yıllık Huawei Care Plus desteğiyle birlikte. Aynı zamanda ek indirimli fiyatlarla bu cihazlara da sahip olabiliyorsunuz. Öte yandan Akbank'ın üç ay alışveriş kredisiyle de yine sahip olabilirsiniz. Hızlı ve ücretsiz teslimat imkanı da bulunuyor burada. Güzel bir kampanya olduğunu belirtmekte fayda var. Evet, açıklama kısmına linklerini de bırakacağım. İndirim kodu gibi güzel detaylar da oluyor. Onları da eklemeye çalışacağım. Oradan kendiniz de Huawei'nin web sitesinden göz atabilir. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Huawei Pura seksen Ultra'nın biraz da satın alma imkanlarından bahsetmek istiyorum. Benim videoyu çektiğim tarihte Huawei resmi olarak bir fiyat açıklamadı. Dolayısıyla beraberinde gelen birkaç tane kampanyadan bahsedeyim sizlere. Şimdi bu tarafta aslında G T beş hediyesiyle gelen Pura seksen Pro'ya kıyasla burada G T beş Pro hediyesi var. Toplamda on altı bin liraya yakın bir hediye paketi bulunuyor bu ürünlerle birlikte. yüz wattlık duvar tipi şarj adaptörü, Huawei Care Plus, aynı zamanda on kat bol puan fırsatı da bulunuyor. Lansmana özel yorum kampanyası ile Band sekiz hediyesi var. Anlayacağınız bu cihazda da güzel kampanyalar var. Ben de fiyatı çok merak ediyorum, bakalım. Onu da göreceğiz. Ben bu cihazları kullanmaktan çok büyük keyif aldım. Fırsat buldukça da farklı içerikler de hazırlamaya çalışacağım. O yüzden merak ettikleriniz olursa onları da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca siz satın alır kullanırsanız da deneyimlerinizi yazın ki diğer kullanıcılar da sizin deneyimlerinizden faydalansın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.